Herkese merhabalar. Bugün 13 Ağustos Pazar günü ve tatili bitirdik. Tekrar yarın itibariyle hareketli bir piyasa bizi bekliyor olacak gibi diyebiliriz. Bu haftanın takvimine bakacak olursak, evet, ilk gün herhangi bir takvimde takip edeceğimiz bir veri yok. Salı günü de herhangi bir şekilde veri olmayacak aslında başlangıçta, ancak saat 15.30 itibariyle ABD'den gelecek olan iki tane veriyi takip ediyor olacağız. Burada bir tanesinde henüz beklenti paylaşımı yapılmamış. Belki paylaşacaklardır ama perakende satışlara bakacak olursak pozitif bir beklenti olduğunu görüyoruz. Bu haftanın tabii ki önemli gündem maddesi Federal Açık Piyasa Komitesi yani FOMC toplantı tutanakları olacak. Çünkü geçtiğimiz hafta ABD enflasyonuyla, ABD enflasyon açıklamalarıyla geçen bir haftaydı. Bu haftada FOMC toplantı tutanakları elbette geçtiğimiz hafta açıklanan enflasyonun mevcut durumuna göre bir sonraki toplantıda Fed tarafından faizlerle alakalı düşüncenin ne olduğunu takip ediyor olacağız. Çünkü piyasa birçok üründe bekleyiş durumunda şu an itibariyle hala ve çarşambada açıklanacak, daha doğrusu çarşamba günü açıklanacak toplantı tutanaklarıyla birlikte akşamdan itibaren hafta kapanışına doğru hareketli bir piyasa oluşabilir. Ve 17 Ağustos Perşembe'ye bakacak olursak yine ABD ile devam ediyoruz. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları önceki açıklama bir önceki açıklamanın üzerindeydi. Yani negatif açıklanmıştı. Burada hala bir revize edilmemiş. Buralar muhtemelen değişecektir, henüz değişmemiş. Ve genel itibariyle işsizlik haklarından yararlanma başvuruları hep beklenti önceki açıklamanın üzerinde geliyor. Ve resmi olarak eğer burada beklenti altında bir açıklama gerçekleşecek olursa o zaman işte ABD dolarında pozitif bir hareketlilik görebiliyoruz tüm ürünlere karşı. Cuma günü haftayı kapatırken de burada dikkatimizi çeken bir durum var. Enflasyon verisi Euro bölgesinden gelecek ve beklenti tüketici enflasyonunda önceki açıklamanın altında olduğunu gösteriyor beklentinin. Resmi olarak eğer daha da düşük bir açıklama gerçekleşecek olursa bu aslında Euro bölgesi için iyi bir şey gibi gözüküyor olsa da faiz artışının önündeki en büyük engel enflasyonun gerilemesi olacağından dolayı piyasa algısı Euro'nun zayıflamasına doğru bir aksiyon alabilir eğer beklenti altında açıklama gerçekleşirse.
Şimdi teknik grafiklerimize gelelim. Hafta başlangıcı olmadan önce piyasanın en son bıraktığımız şekildeki genel durumunu şöyle bir inceleyecek olursak bu haftada buradaki tabii ki temel verilerle birlikte tekniği destekleyerek bu hafta ticaretimizi şekillendirmeye çalışacağız yine. Şimdi Euro doları hatırlayacak olursak geçtiğimiz hafta itibariyle zaten tepeden itibaren düşüş yönlü analizleri kademeli olarak paylaşmıştık ve özellikle en son bir direnç hattı üzerindeki hareketin hemen ardından çok daha güçlü bir hacimle tekrar dönüş daha doğrusu gerçekleşme ihtimali olduğundan dolayı olası bir kanal hareketi ve trend devamla birlikte tekrar zirve üstü hareket gerçekleşmeyecek olursa düşüş, bir retest ve ardından 1.0835 bir önceki rally bölgesinin testine kadar düşüş yönlü bir hareket görebiliriz şeklinde öngörümüzü oluşturmuştuk ve görüldüğü üzere ilki neredeyse tamamlanmak üzere. Piyasa açılışıyla birlikte muhtemelen gapli bir açılış da olabilir veya tekrar yatay altında bir fiyatlama gerçekleşecek olursa küçük bir retest sonrası bu baskının daha da derinleşme ihtimalinin olabileceğini söyleyebiliriz. Ve hatta şöyle uzak bir şekilde baktığımızda bir ihtimal imkansız mı? Değil. O yüzden kademeli takip etmeye devam edeceğiz. Ve sterlin dolar. Sterlin dolardaki bu görseli uzun süredir takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü son rally bölgesi ihlal sonrasında defalarca ve defalarca test edildi. Ancak üzerinde bir fiyatlama henüz gerçekleşmedi. Euro dolara paralel bir ürün olarak nitelendiririz sterlin dolar tarafını. Ancak böyle bir görüntüde Euro dolar direnç hattı üstünde fiyatlandı. Ancak sterlin bunu gerçekleştiremedi. Yani aslında satış baskısının iki tarafta da ortak olduğunu görebiliyoruz. Beklentimiz ilk etapta karşılanmak üzere 1.2651 tekrar test edilecek olursa ki bu bölgenin altında kalmaya devam ettiği sürece ne demiştik? Negatif görüntü devam edecek demiştik. Şu anki görüntü de bunu destekler nitelikte Euro'larda olduğu gibi. Ve bu bölge eğer yeni bir dip fiyatlaması ile ihlal edilecek olursa bu sefer de trend artık şu noktadan itibaren zaten dönüşe geçmişti ve yeni bir trend devam hareketiyle bir kubbeyle daha da derin bir satış hamlesi görülebilir sterlin dolar tarafında. Tabii ki sadece tek yön değil, 1.2810 ihlali gerçekleşmesi halinde güçlü bir şekilde yükselişte görebiliriz 1.2962 seviyelerine kadar.
Ve USD Japon Yeni. USD Japon Yeni'ndeki beklentimiz artık yayınlarımızı takip eden yatırımcılarımızın hepsi hatırlıyordur. Bu görseli de uzun süredir takip etmeye bu şekilde devam ediyoruz. Yatay üstü fiyatlama ile birlikte gri alan beklentilerimiz arasındaydı. Bunu ilk etapta tam noktasına gelmeden önce satış baskısı alarak aslında kullanmış oldu. Ancak destek bölgemiz öngördüğümüz şekilde çalıştı. Altında hacimli bir kapanış olmadığı takdirde yükseliş yönü tekrar 144.169 ve 145.071 bölgesine doğru bir atak daha görebiliriz demiştik. Şu an görüldüğü üzere bu hareketler gerçekleşmiş durumda ve 145.071'in üzerinde kapanışla bir kalıcılık durumu söz konusu olması halinde daha yukarı seviyeleri artık takip etmeye başlayacağız böyle bir durumda. USD Japon Yeni tarafından hemen sonra DAX tarafına şöyle bir bakalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz DAX için özellikle burada da bu görseli uzun süredir aynı şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü bölgelerimiz ihlal edilmiş durumda değil. Her ne kadar fitillenmiş olsalar da hala satış baskısının devam ettiğini söylemek mümkün. Ve bölge tek bir mumla test edildikten sonra hacimli yükseliş gerçekleşmiş olmasına karşın burada bu hacme karşılık bir satıcı grubunun bulunduğu aslında net bir şekilde görüldü. Bununla birlikte yükselişler artık hacmini kaybetmemiş olsa da seviye üzerinde kapanışlar gerçekleştiremedi ve alt zaman diliminde burada da satış onayı ile birlikte retestler gerçekleştirilerek satışın devam etmiş olduğunu görebiliyoruz. O yüzden bölge üzerinde kaldığı sürece pozitife dönüş bir beklentimiz olarak olmaya, daha doğrusu kalmaya devam edecek. Ancak bölge ihlal edilmesiyle birlikte zaten şu an bölge altında kalmaya devam ettiği sürece de orta vadede negatif görüntüyü korumayı sürdürüyor diyebiliriz. Ve tabii ki ons. Ons için özellikle buradaki grafiği de uzun süredir takip etmeye devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta ya da ondan önceki hafta bu yapıyı özellikle trend dönüşü için dile getirmiştik ve beklentimiz ilk etapta 1931 olacak demiştik. 1931'in altında yeni bir fiyatlama ile birlikte 1915.4'ü işaret etmiştik ve hemen arkasından 1931.7 tekrar üzerinde bir fiyatlama ile ihlal edilmediği sürece yükselişler tekrar bu bölge ve yakınından satış baskısı alarak yeni bir satış hamlesi görebiliriz demiştik. Şu anki beklentimizde 1905'lere doğru bu hareketin devam edebileceği yönünde. Ne zamana kadar trend döndü diyemeyiz. Teknik olarak 1936'nın üzerinde güçlü bir breakout mumu gördükten itibaren artık fiyatlama tabii ki bir anda böyle uçup kaçacak değildir ama böyle bir hareket gerçekleşecek olursa elbette bunun da bir şekilde devamını getirmek isteyecektir ons tarafı ve bu da tabii ki USD Japon yeninin düşüş yönlü harekete başlamasıyla daha da mümkün hale gelebilir.
Ve Brent petrol. Brent petrolü şöyle bir göz atalım. Brent petroldeki beklentimiz neydi? Burada bir seviye belirlemiştik. 85-87'nin altında olmadığı sürece yükselişin tekrar bu noktalardan tepki ile gelebileceğini, 87.45 ardından 89.55'i takip edebileceğimizi söylemiştik ve şu anki görüntü yatay desteğin hala ihlal edilmemiş olduğunu gösteriyor ve bununla birlikte burada bir rally bölgesi var ve onaylanmış bir bölge olması da elbette alt zaman diliminde burada tekrar yukarı yönlü bir hareketin başlayabileceğinin göstergesi olacaktır. Ama böyle bir durum söz konusu olmayacak olursa eğer tabii ki takip edeceğimiz bir sonraki hamle ne olacaktır? Görüldüğü üzere burada bir seçim yanlış, bu olmayacak. Görüldüğü üzere burada bir olası omuz, olası baş ve eski rally bölgesi burada direnç olarak çalışacak olursa buradan bir trend dönüşü hamlesi görebiliriz. Bunun için de kademeli takibe devam ediyor olacağız. Petrolden hemen sonra Nasdaq. Nasdaq'taki beklentimiz de aslında 15.033'lere kadar bu düşüşün yatay ihlali sonrası devam edebileceği şeklindeydi ve burada uzun süre sancılı bir piyasa hareketi aslında gördük. Ama genel anlamda bakılacak olursa bu düşüşün öngördüğümüz şekilde gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Ve bir toparlanma hareketi için alımlar devreye girecek olursa yükseliş yönlü hareket gerçekleşebilir. Ancak o kadar güçlü hacimlerle bu düşüş gerçekleşti ki artık bu teknik seviyenin yükseliş yönlü fiyatı taşıyabileceği konusunda net bir görüntü olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü daha önce seviye öncesinde burada güçlü hacimli alışlarla hareketin bölgeyi test ettiğini gördük ve şu anki görüntüye bakılacak olursa da son retest hareketi çok çok önemli bir mum hareketi ile tersine çevrilmiş durumda. Yani satıcılar hala ben burada söz sahibiyim anlamına getirecek kadar bir mum hareketi gerçekleştirmiş. Ve tabii ki Nasdaq için ikinci bir senaryomuz daha mevcut. Her ne kadar alıma uygun bir görüntü şu an itibariyle veriyor olsa da bu şekilde bakıldığı zaman bunun tam tersi yönünde bir hareketlilik beklenti durumu söz konusu haline geliyor. O yüzden endeks bu bölgede uzun zamandır aslında sıkıştı. Ancak sıkışma durumu artık pozitif görüntüyü bir noktadan sonra geriye bıraktı ve dediğimiz gibi son bu hamleyle birlikte hala satıcıların ipleri elinde tuttuğunu gösteriyor. Özellikle 15.373'ün üzerinde kapanış veya bir hareketlilik olmadığı takdirde yükselişler buradaki görüntü durumuna göre yeni bir satışla sonuçlanabilir.
Ve DXY, tabii ki DXY tarafında neler olmuş onu da şöyle bir kontrol edelim. Uzun süredir takip ettiğimiz yine grafiğimiz aynı şekilde kalmaya devam ediyor ve üzerinde fiyat hareketine göre güncellemeleri yapmaya devam ediyoruz. Özellikle son hamlede toparlanmanın şu mumun kapanışıyla birlikte gelebileceğini zaten daha önceki yayınlarımızda söylemiştik ve o noktalardan itibaren çok güzel bir hareketlilik yaşandı DXY tarafında ve önemli bir direnç destek dönüşümünün üzerinde son retest hareketi sonrası hacmini hala koruduğunu bize net bir şekilde gösterdi ve bizim de buradaki beklentimiz neydi? Bir trend devam hareketi, konsolidasyon yukarı yönlü ihlal edilecek olursa bu baskı 103.572'lere kadar minimum şekilde devam eder şeklinde konuşmuştuk ve bunu, daha doğrusu bu niyette olduğunu gösterir şekilde hareketliliklerin yaşandığını görebiliyoruz ve şu anki görüntüye kıyasla 101.76'nın altında fiyatlama olmadığı takdirde DXY tarafının da pozitif görüntüsünü devam ettireceğini söyleyebiliriz ve yukarıdaki seviyeleri kademeli olarak takip etmeye devam edeceğiz. DXY'den hemen sonra kripto tarafına şöyle bir göz atalım. Günlük grafikte takip ettiğimiz BTC ve Ethereum hala bu bölgedeki bekleyişini sürdürüyor. Ethereum tarafına bakalım. Çünkü üzerinde konuşacak çok fazla bir şey yok. Hep aynı şeyleri söyletip duruyor bize. Çünkü herhangi bir yere gitmiş olabileceğini, daha doğrusu gitmiş olmadığını görebiliyoruz. Ama dediğimiz gibi 1900 doların üzerinde günlük olarak kalması durumunda bu hareketin daha da yüksek seviyelere doğru devam etme ihtimali olacak. Evet. Yeni bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Dediğimiz gibi çarşambadan itibaren hareketli olmasını beklediğimiz bir takvim var karşımızda. FOMC toplantı tutanakları bunun en büyük sebeplerinden biri olacak. Yine tabii ki FOMC'ye özel bir yayın o gün gerçekleştireceğiz. Piyasanın önemli değişimler veya önemli açıklamalar öncesinde ne halde olduğunu ya da ne hallere gelebileceğini öngörmeye çalışacağız sizlerle birlikte. Herkese bol kazançlar diliyorum. Umarım daha güzel bir hafta geçiririz bu hafta. Yarın sabah saat 10'da günlük yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.